Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba. Ben Murat Bozdogan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Bugün pazar. Hepinize hayırlı uğurlu bir pazar günü olur inşallah. Ben neredeyim? İsviçre'deyim. Wilenwil köyündeyim. Araba satış yeri Pneu iki bin G M B H. Buyurun arkadaşlar. Wilenwil, Wilen by Wil. Burada çeşit türlü arabalar var. Sıla yolu arabaları var arkadaşlar. Tabii ki bununla da gidebilirsin, bununla da gidebilirsin, bununla da gidebilirsin. B M W var, Audi var, Fiat, ee, Range Rover, daha ne var? Kia. Burada Kia var, Mercedes var. Mercedes eksik olmaz tabii ki. Arkadaşlar Alfa Romeo var. Var var var. Şöyle ileri doğru bir gidelim. B M W X üç gördüm, Skoda gördüm. Range Rover, Volkswagen. Hemen şöyle kamerayı çeviriyorum. Şöyle kendimi de göstereyim arkadaşlar. Tekrar selamlar. Hayırlı günler hepinize, çalışanlara hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum ben. Dediğim gibi Pneu iki bindeyim. Burada çeşit türlü arabalar satılıyor. Volvo var bakın, tam Sıla yolu arabası arkadaşlar. Şimdi izin verirseniz arabaları gelin biraz inceleyelim. Ne dersiniz? X C doksan elli beş bin kilometrede iki bin yirmi bir model üç yüz üç P S elli dokuz bin sekiz yüz doksan fiyatı. Şurada bir A M G var. Volvo böyleymiş arkadaşlar. elli dokuz bin sekiz yüz doksan. Şimdi A M G dikkatimi çekti. Tabi gençlerin de muhakkak çekmiştir. Bundan Türkiye'ye gidilir mi? Arkadaşlar bundan Türkiye'ye gidilmez. Bundan Türkiye'ye uçulur. Süper bir araba. Şöyle yapacağım. Olmadı. Şöyle. Fiyatı yok arkadaşlar. Fiyatını yazmamışlar. Ya yeni geldi bu araba veyahut da satıldı. Hemen vakit kaybetmeden Range Rover. Türkiye'ye gidilir mi bundan? Abicim bundan Türkiye'ye gitmeyeceksin de neyle gideceksin ya? Şu arabaya bak. Taş gibi araba.
Fiyatına bakalım, kilometresine bakalım. iki bin yirmi bir model, yirmi yedi bin kilometrede, dört yüz P S, mild hibrit diyor. seksen üç bin sekiz yüz doksan. Arkadaşlar şimdi detaylı bakmak istiyorsanız videoyu burada durdurabilirsiniz. Detaylı her şeyine bakabilirsiniz. Şunun arkasında bir Maserati var. Bugün de yani havamız iyi. Maserati, Maserati tam gidiyoruz. Şöyle özelliklerini de göstereyim. yüz kilometrede üç yüz bir P S, seksen dokuz bin sekiz yüz doksan frank çıkmış. Araba yalnız yeni. Arkadaşlar bunun yanında, Range Rover'in yanında bir araba var. Bundan değil Türkiye'ye, bununla Danimarka'dan Arabistan'a bile gidebilirsin. Ford Ranger Raptor e, iki bin yirmi üç model. Şöyle yakından göstereyim, belki alırsınız. yirmi bir bin beş yüz kilometre, iki yüz doksan iki P S, altmış dokuz bin sekiz yüz doksan frank. Burada durdurursanız arkadaşlar bakın üç litre benzinli, özellikleri yazıyor. Oradan bakabilirsiniz. Ben hiç vakit kaybetmeden, değerli vaktinizi fazla almadan hemen videoma devam ediyorum. Şöyle şu arabalara bakalım. Çeşit türlü arabalar var. Şurada bir V W var. Tiguan. Aile arabası. Yeni araba. Yani yeni derken iki bin yirmi bir model. Kaç kilometrede? on beş bin dört yüz kilometrede yeni sayılır. iki yüz P S mazotlu, elli bir bin sekiz yüz doksan frank. Frank. Arkadaşlar şimdi soracaksınız, soran olacak biliyorum. Frankla euro aşağı yukarı birebir. Burada Skoda var. Bunlar elektrikli. İsterseniz aceleden elektrikliye de bir bakalım. Elektro yazıyor zaten. Bunun iyi tarafı arkadaşlar, benzinli mazotlu değil, motorunuz bozulmuyor. Bu bozulursa elektrik motoru bozuluyor. iki bin dokuz yüz kilometredeymiş, iki bin yirmi iki model, elli bir bin sekiz yüz doksan frankçık. Türkiye'ye elektrikli arabayla gideceğim dersen gel buyur al. Burada benim markam var. Biliyorsunuz bende X beş var. Sıla yolu arabam. Allah nasip kısmet ederse Haziran'ın başında yollardayım arkadaşlar. Video çeke çeke gidiyoruz. X üç X-Drive Competition seksen dört bin sekiz yüz doksan frank, beş bin sekiz yüz kilometredeymiş. Ne dersiniz? İçini de şöyle bir göstereyim mi? Buyurun.
Onun yanında bir Mercedes G L A. Şöyle jantlarını da gösterelim. iki yüz dört matik A M G Line on kilometrede benzinli otomat yüz altmış üç P S elli altı bin sekiz yüz doksan kağıtçık. İçi de ama güzel. Bakın beyaz. Şöyle. Araba sevenler. Araba sevenler, kanalıma abone olmadıysanız sizler de abone olursanız, bir like verirseniz, yorum yazarsanız tabii ki sevinirim. Yorum pozitif olursa daha da güzel olur. Ama bir kusur görürseniz onu da yazarsanız gelecek videoda onu da daha iyi bir şekilde size sunmaya uğraşırım arkadaşlar. iki bin yirmi model Audi S Q beş T D Quattro Tiptronic Panorama Glasbach Leder Feinnappe mit Routensteppung Matrix L E D Infotainment Paket Assistenzpaket Tour Allräder yirmi bir sol. on iki bin kilometrede üç yüz kırk yedi P S mazotlu altmış yedi bin sekiz yüz doksan frank çık. Çık çık çık. Arabacılık cılık. Evet arkadaşlar, gri bir B M W, B M W X üç X-Drive M kırk iki Steptronic. Hemen bakıyorum, iki bin yirmi model, kırk iki bin kilometrede üç yüz altmış P S benzinli elli beş bin sekiz yüz doksan frank. Biraz evvel gösterdim B M W'nin içini ve bunun içi de aynı arkadaşlar. Bu yeşil, e, yol yapmak için bu satılık değil. Uf, bu ne? X altı M Steptronic Competition. Bundan Türkiye'ye gidilir mi? Yok. Bundan Türkiye'ye uçulur. Uçulur, uçulur. Yalnız fiyatını gördüm. Beni de uçurdu fiyatı. Arkadaşlar ön lastikler iki yüz doksan beş otuz beş Z R yirmi bir. Bedavaymış. yüz otuz dört bin sekiz yüz doksan frank ama arkadaşlar ona göre araba altı yüz yirmi altı P S bu araba. Benzinli iki bin yirmi üç model on yedi bin sekiz yüz kilometrede. Vay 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 vay. Bunun içini de bir gösterelim mi? Bunun içi zaten süper süper süperdir. Buyurun. V W Tiguan. Ha, şöyle normal fiyatlara bak kardeşim ya. Ne işin var senin yüz otuz dört bin, yüz otuz beş bin franklık arabada. Arkadaşlar bakın buyurun, aile arabası.
Hem cüzdanınıza fazla zarar vermez. Gerçeği konuşmak lazım. V W Tiguan üstü açılıyor. Bakın her özellikleri var. iki bin on sekiz model yetmiş altı binde iki yüz yirmi P S, bundan uçmazsın ama Türkiye'ye normal bir şekilde gidersin. otuz iki bin sekiz yüz doksan frank. İçi böyle. Rahat bir araba, dinlene dinlene Türkiye'ye git. Dört kapı, bayağı yeri var yani. Ee, tabii lastikleri de X altının gibi pahalı değildir. Ama pahalı araba istiyorsanız yanında hemen bir X altı daha geliyor. Ee, seksen bir bin sekiz yüz doksan frank bu. kırk altı bin kilometrede iki bin yirmi iki model. Neden hemen hızlı hızlı şu Audi'yi size göstermek istedim arkadaşlar. Hep B M W olmaz. Audi seven arkadaşlarımız da var. Ve bakın bir Audi, iki Audi, üç Audi. Arka tarafta daha da fazla Audi. Bunun fiyatı da kolay gelsin B M W'yi geçti. Maşallah yüz kırk dokuz bin sekiz yüz doksan frank çıkmış. Ama sene, e, ayda on beş bin frank kazanan adam için çerez parası. Audi R S Q sekiz Quattro Tiptronic. altı yüz P S on kilometrede. Arkadaşlar ne diyeyim ki bu araba, yani konuşmayacaksın, alacaksın arabayı, kullanacaksın işte. E, tabii, e, bütçen müsaade ediyorsa. Arkadaşlar bu kadar paranız yoksa yanında güzel bir Q sekiz geliyor. Yarı fiyat yetmiş üç binde iki bin yirmi iki model. Ee, şöyle arabanın önünü de göstereyim. Buradan gördüm otuz üç bin iki yüz kilometrede yetmiş üç bin sekiz yüz doksan frank. R S Q altı sekiz Q sekiz yüz sekiz bin sekiz yüz doksan frank. Var mısınız? Gelin beraber bakalım. Burada arkadaşlar çerez satılır gibi Audi satılıyor. Audi sevenleri Willem by Wheel'e bekliyorum. Burada ben yakınım. Gelirseniz bana yazın, beraber kahvede içmiş oluruz, tanışırız. doksan dokuz bin sekiz yüz doksan frank. Yalnız buradan araba alırsanız söyleyin. Murat Bozdoğan'ın YouTube'unda gördüm. Belki o da abone olur bana. Bakarsınız belki bir kahve ısmarlar. doksan beş bin sekiz yüz doksan frank. Q sekiz. Bunu satmış. Arkadaşlar yanında bakın şu Mercedes'e bakın arkadaşlar ya. Üf, bu ne ya? Abi bunu, bunu parka, park etmek için iki tane park lazım. Maşallah maşallah. Nereden bakacağımı ben de şaşırdım.
Tekerlekler iki yüz seksen beş kırk R yirmi iki. Mercedes-Benz G L Coupe dört yüz D Firmatic üç yüz otuz P S üç bin dokuz yüz kilometrede iki bin yirmi üç model doksan dokuz bin sekiz yüz doksan. yüz bin olsaydı zaten çıkaramazdık o parayı. İyi ki doksan dokuz bin sekiz yüz doksanmış. Hemen Mercedes G L arkadaşlar doksan altı bin frank. Bir Mercedes daha fiyatı yazmıyor. Bir Mercedes daha G L doksan bir bin. Ondan sonra da başka kullanılmış arabalar geliyor. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bakın bunların hepsi ikinci el araba. Bakın. Ondan sonracığıma şöyle gösteriyorum. Bu yani çok araba var burada. Yolunuz düşerse buralardan geçerseniz muhakkak uğrayın. Bu arabalara bakın. Bir G L daha geldi. doksan dört bin sekiz yüz doksan. Ya burası da çok dar. Ben göbeğimle geçebileceğim mi? Geçeceğim ya. Biraz zayıfladım arkada. Biraz kilo verdim. Burada güzel bir tane e, Tucson vardı. Satmışlar onu. Düşünüyordum alsam mı diye. Bir ara arkadaşlar Tucson alacaktım. Heveslendim. Hatta videoda da söyledim. Hanım beni caydırdı. Biraz daha bekle dedi. B M W'nin keyfini biraz daha çıkaralım dedi. O da alıştı tabii B M W X beşe. Uyanık. Arkadaşlar farkında mısınız? Şu rengi şöyle görüyor musunuz? Bu moda olmaya başladı. Her arabalarda var. Benim baştan hoşuma gitmedi bu renk. Şimdi baktıkça arkadaşlar günden güne benim hoşuma gitmeye başladı. Bu bir video biraz uzun olacak. Ama şu arabanın güzelliğine bakın. Yani bu renk de benim hoşuma gitme, gitmeye başladı. Gerçekten yani bu gri, şu gri mat benim hoşuma gitmeye başladı. Sizler ne diyorsunuz? Bu renk moda mı yoksa olur mu? Şöyle özelliklerini de göstereyim arkadaşlar. S S R S dört dört yüz elli P S. Evet. O kadar parası olmayanlar için burada da uygun arabalar var. Ufacık. Eve girerken el çantanın içine koy bu arabayı. Evin içine gir. on dokuz bin sekiz yüz doksan frank özellikleri de burada. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik galiba. Kaçta? on beş dakika oldu. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Artık nereden seyrediyorsunuz bilmiyorum. Dünyanın her yerine kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Bu güzel günde bakın gözümü de güneş aldı. Tekrar hepinize hayırlı pazarlar. Kendinize dikkat edin. Sağlığınıza dikkat edin. Sağlıklı kalın. Benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.